Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Gala Games'in analizini yapacağız. Destek, direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Gala'da güncel fiyat şu anda yirmi bin yüz altmış altı seviyesinde arkadaşlar ve bizim yirmi bin altı yüz yirmi üçte bir direncimiz var. Yani Gala'da yükselişin gelebilmesi için bu direnç seviyesini kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dediğimiz durum olmadığı sürece Gala'da bir yükseliş bekleyemeyiz kısa vadede. Ee, ve ayrıca bir geri çekilme beklentimiz de olur arkadaşlar. Bu geri çekilmenin boyutu da on dokuz bin iki yüz seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Burası da e, alt Bollinger bandına tekabül ediyor arkadaşlar. Aynen öyle, on dokuz bin iki yüz yetmiş üç, hadi en kötü ihtimal on dokuz bin yüz elli seviyesine kadar geri çekilme yaşanması muhtemel bu direnç seviyesinin kırılmaması durumunda. E, direnç seviyesi kırılırsa ne olur arkadaşlar? Potansiyel olarak yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş dört seviyesine kadar yükseliş gelir. İlk etapta gelecek yükseliş bu. E, yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş dördü kırarsak eğer arkadaşlar yirmi yedi bin dört yüz altmış yedi bizim yükselişi getirecek ana direnç bölgemiz. Yani bu burası yükseliş için ana direnç görevi görüyor arkadaşlar. Kırılımıyla birlikte potansiyel olarak otuz altı bin üç yüz bir seviyesine kadar yükseliş gelecektir. E, tabii ki burası kırıldıktan sonra yükselişler keskinleşiyor. elli beş bin üç yüz yirmi beş neredeyse iki x'lik, yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik bir yükseliş yapma potansiyeli taşıyor. Fakat kısa vadede tekrar belirtiyorum arkadaşlar. Önemli direnç seviyesi yirmi bin altı yüz yirmi üç seviyesi, kıramadığı takdirde arkadaşlar on dokuz bin yüz seviyesine kadar, on dokuz bin iki yüz seviyesine kadar geri çekilme potansiyelimiz var. Her videoda belirttiğim gibi bu videoda da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Artık aklınıza yer alsın diye, kafanızda yer etsin diye sermayenin tamamıyla işlemler yapmayın arkadaşlar. İşlemlerinizi, alımlarınızı kademeli yapmaya özen gösterin. Bu tarz geri çekilmeleri her zaman için göz önünde bulundurun. Her zaman yaşayabileceğinizi düşünün ve alımlarınızı ona göre kademeli yapın. Ben şu anda Gala Games'in dip seviyede olduğunu düşünüyorum. Ancak buna rağmen Gala'yı buradan sermayemin tamamıyla maliyetlenmem arkadaşlar. Kademeli alımımı yaparım. E, belli başlı direnç seviyeleri var. Yükselişi getirecek direnç seviyeleri. Neresi? Örneğin yirmi yedi bin dört yüz altmış yedi.
Burası yükselişi getirecek bir direnç seviyesi. Bu seviye üzerinde tutunur. Buradan alırım. Sonra beklerim. Gelecek görüyorum hala. otuz altı bin üç yüz ana yükselişi getirecek bizlere. Kırar bunu, üstünde tutunur. Buradan birazcık daha eklerim. Yani treni kaçırmak diye bir olay yok arkadaşlar. Sonra da kademeli bir şekilde satışımı yaparım. Siz de trade'lerinizi bu şekilde yapmaya özen gösterin ki ne vaktinizden gitsin arkadaşlar, ne sermayenizden gitsin. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.